Could you please?
Önce makineyi ben vurabilir miyim? Tabii ki canım. Vay canına, ne kadar ağır bir çekiç. Tamamdır. Şimdi kesinlikle yüzden fazla olacak. Of ya. Vay canına, Cheetos. Elinde ne olduğunu gördünüz mü? Burada ödül de mi veriyorlar? Tamamdır. Şimdi ben. Şimdi size maksimum gücü göstereceğim. Fena değil. Peki, bilmiyorum. Ah, görüyorsunuz, benden fazla artık kimse yapamaz. Baksanıza bir sürü Cheetos. Çekil burada, şimdi büyük anne öyle bir vuracak ki. Ha, şimdi bu çekiçinizi tamamdır kaldıracağım ve... İşte bu, söylemiştim size, yüz aldım. Ha, Cheetos'um nerede? Aman tanrım, bir sürü, dikkatli olun. Aman tanrım, ne kadar cips var. O zaman challenge ilan ediyorum. Peki bu ne? Kırmızı biber mi? Ah, her zamankinden daha kolay. Ama bende hiç kolay falan değil. Bunu nasıl yiyeceğim? Çok küçüğüm ama. Tamamdır. Şimdi büyük anne bunun korkunç olmayacağını sana gösterecek. Baksana. Çok lezzetli bile söyleyebilirim. İşte bu kadar, bitirdim. Ay, biraz sıcak oldu. Sorun ne böyle? Ama neyse Wednesday, şimdi sen. Çok kolay. Bende on tane kırmızı acı biber var. Derler ki şeytan bile onları yiyemez. Ama ben şeytana benziyor muyum? Bu arada babam taraftan benim amcam oluyor kendisi. Neyse şimdi bunu konuşmuyoruz. <laughs> Ne kadar da korkuyorsunuz siz. Neyse tamamdır. Tadına bakalım. Ah, biraz acı aslında, şeker gibi değil ama fena değil. Bunu nasıl yapıyor? Sadece birkaç tane kaldı ve hazır. Tamamdır. Biraz acı hissetmeye başlıyorum. Ve dikkatli ol torunum. Sen ne yapıyorsun? Ah elim. Hadi Wednesday, büyük anne sana yardım edecek. Ah, teşekkürler büyük anne. Kelly, bol şans. Aa, belki ben çok güçlüyümdür. Belki de acıları yiyebilir miyim? Ah, hayır, öyle bir özelliklerim yokmuş. En önemlisi yemek ve bir sürü olduğunu düşünmemek. Aa, hiç aniden mideniz yandığını hissediyor muymuştunuz? Yardım edin. Vay canına Kelly, nereye gidiyorsun? Anneciğim uzağa gidiyorum, yardım edin. Gerçi hayır, ben gerçekten daha yüksek istiyorum. Peki Kelly nerede orada? Vay canına, burası ne kadar güzel. Kelly astronot olacağını hep biliyordum.
Peki bu ne böyle? Mısır tanesi mi? Tamamdır, on tane. E onunla ne yapacağım? Vay canına, bir sürü bir kase patlamış mısır gevreği ama Wednesday başlıyor. Sorun değil. Ben sadece bu patlamış mısır tanesini yiyeceğim ve hepsi bu kadar. Hayır, çok sert. Hmm, bir fikrim var sanki. Benim en sevdiğim brülörüm her şeyi kurtaracak. Aman tanrım. Şimdi yanacağız ama. Büyük anne beni burada bırakma. Neden hepiniz burada bağırıyorsunuz? Ben sadece kendime patlamış mısır hazırladım. Ay, her şeyi ateş yanmadan söndürün. Aa, bir şey yanmıyor mu artık? Neyse. Büyük anne, artık her tarafım sırılsıklam ve patlamış mısırım da öyle. Hmm, şimdi hiç de lezzetli değil. Devam edebilirsiniz. Evet, öyle olsun. Aa, tabii ki harika bir fikrim var. Wednesday'in yaptığından daha güvenli bir şekilde patlamış mısırımı pişirebilirim. Ütü sayesinde. Hepsini ütünün üzerine koyacağım. Sıcacık ve hazır. Hmm, harika. Ama daha fazlasını isterdim tabii. Neyse Kelly, şimdi sen. Hmm, buldum. Ah, nereye gitti o? Ben zaten buradayım ve patlamış mısır makinemi getirdim. Ah, çok ağırmış. Şimdi tek yapmamız gereken tavlaları içine dökmek ve hazır olmasını beklemek. Ne kadar da açıcı. İnanılmaz bir şey. Hepsini bir kere de pişirmek istiyorum. Korkmayın ya, her şey kontrolüm altında. Ay, cihazım. Kırılma sadece lütfen anneciğim, hayır. Aman tanrım, patlamış mısırım. Ve her şey kontrolüm altında diyordun. Hadi ye şimdi. Ne? Lollipop mu? Çok komik. Bende on tane var.
Cool.
Bende ise yüz tane lollipop var kızlar. Böyle bir daha nasıl yiyeceğim tek başıma? Ay Kelly, sende sadece bir tane mi var? <laughs> Çok komiksin. Belki bir tanedir ama en lezzetlisi de eminim. Ama onu nasıl açacağım? Hadi ama. Of ya, berbat lollipop. Aa, kırıldı çubuğu. Tamamdır, öyle olsun, sorun değil. Hmm, çok lezzetli. Ama çok azdı. Wednesday, şimdi sen mi? Tabii ki ben. on tane lollipopum var. Ama önce bu lezzetleri nasıl hızlı şekilde yiyeceğimi düşünmeliyim. Biliyorum. Çekiçimle her şeyi kırabilirim. Ambalajları çıkardık ve vuruyoruz.
Karamel kırıntıları çok daha kolay olacak yemek için. Ay, ay. Tamamdır, harika. Birkaç tane vuruş ve hazır. Şimdi tadına bakabiliriz. Çok güzel görünüyor aslında. Hmm, evet, bu çok lezzetli. Ben de başardım. Şimdi ise çubukları atalım. Ve her şeyi tam ağzıma dökebilirim. Bu gerçekten çok lezzetli. Büyük anne, devam edebilirsiniz. Harika, tamamdır. Ben de bunları nasıl yiyeceğimi düşünmeliyim. Ne var Kelly? Sana tüm ambalajlardan kurtulmaya yardımcı olacağım. Şimdi her şeyi yapacağım. Aha, özür dilerim büyük anne. Ay, biraz şaşmışım. Ah Kelly. İşte şimdi her şeyi yapabilirim. Ambalajlar bana mı geldi? Ah, tamamdır. Ne var ya? Teşekkürler yardımın için. Şimdi her şeyi kendim yapabilirim. Ay, ne kadar iştah açıcı görünüyorlar. Hmm, çok lezzetli. Büyük anne, benimle paylaşmaya ne dersin? Hayır mı? Pekala, o kadar açgöz olduğunu bilmiyordum. Benim hayatımda hiç bu kadar lollipop olmamıştı. Ay, sanırım sıkışmışlar. Çıkaramıyorum. Ay, Kelly yardım et büyük annene. Hadi bakalım deneyelim. Ben böyle çekeceğim, sen de ağzını aç. Hadi ama. Of, olmuyor. Wednesday yardım et. Böyle kafanı tutmalısın, ben de çekeceğim. Biraz daha. Başardık. Aa, hayır dişlerim, yeni çenem. Ha, hepiniz hiçbir şey görmemiz gibi davranalım. İşte böyle her şey kendi yerinde devam edebiliriz. Videoyu sev... Lütfen bana bir kek hazırlayın. O tamamdır. Yapılacaktır. Aa, bayılırım. Ben pankek yapmayı çok severim. Hapşı! Oo, her yerim un oldu. Neyse, kusura bakmayın Bay Vampir. Sakın beni yemeyin. Daha dikkatli çalışacağım. Tamamdır. Şimdi önce size havalı bir makinemi göstereceğim. Buna baksanıza. İşte içine süt atıyorum ve kendisi çırpıyor. İşte bunu anlıyorum. Çok havalı. Ve şimdi iki tane yumurta kıralım. Baksanıza nasıl havalı onları atıyorum. Ay.
Of ya, bir tanesi kırıldı ve şimdi bir tane yumruğum olacak. Sevdiniz mi? Ha, bu arada yine şaka ister misiniz? Hmm. Ha, ve bir tane yumurta daha kırıldı. Ve şimdi ise hamuru çırpma teliyle çırpalım. Ve hazır. Vay canına, ne kadar yapışkan, tıpkı balçık gibi. Bu harika bir şey. Ay. Ah, işte çok komik. Özür dilerim. Her şeyi temizleyeceğim. Şimdi ben de yemek yapacağım. Ben çilek suyunu seçiyorum. Tüm vampirlerin pençeleri olması iyi bir şey. Bu mücadelelerde çok yardımcı oluyor. Çilek tadında kekler yapacağım. Hamur hazır. Gerek olan tek şey kalıba dökmek. Ne kadar kırmızı. Çok güzel görünüyor. Eminim çok lezzetli olacak. Şimdi ise fırına gönderiyorum ve pişmesini bekliyorum. Evet, vampirler çok havalıdır. Hey zombi, baksana, şimdi parmağımı koparacağım. Aa, şaka yapıyorum, işte yerinde. Aa, bak ben de öyle yapabilirim. Anneciğim, dehşet. Korkma, elim yerinde. Aa, aman tanrım, ona ne oldu? Sadece dinleniyor. Merhaba güzellik. Aa, bunu ister misin? Diyet mi yapıyorsunuz? O zaman kendim yiyeceğim. Ay, biraz uyumak istedim. Bu ne böyle? Oo, sanırım harika bir fikrim var. Öyle yatarak yat böyle canım. Ben de üzerine biraz kurabiye dökeceğim. Ha, bu torpağa benziyor. Aman tanrım, vampir de horluyor. Hey. Ha, tabii ya. Uyan dişli. Oo, sorun ne şeytan? Hamuru tamamen unutmuşum. Umarım yanmamıştır. Ha, evet, ne koku. Her şey yolunda, mükemmel bir kekim olacak. Sadece üzerine krema dökmem gerekiyor. Peki, nasıl iştah açıcı değil mi? Ve tabii ki süslemeliyiz. Yarasaya ne dersiniz? Tadam! Harika! Bravo Bay Dracula! Aferin! Zombi gibi değil. Anneciğim. Peki ben ne yapacağım? Ha, tabii ya. Harika. Tamam tamam. Zombi, bana biraz şeker gerekiyor. İşte burada. Aa, ve hamur da hazır. Sadece süslemek gerekiyor kremayla. Sarı ve kırmızı alacağım çünkü bunlar benim en sevdiğim renkler. Herkes kekleri kendisi gibi yapıyorsa ben de yapacağım. Baksanıza ne kadar tatlı küçük palyaço oldu. Al baloncuğu ve en de uç.
Vay canına. Ama üçüncüsü nerede? Aman tanrım, ne kadar havalı, çok sevdim. Tamam, başlayalım. Bu tatlı palyaço yiyeceğim. Vay canına. Bu sadece güzel ve parlak değil. Aynı zamanda çok lezzetli. Aa, ne kadar da sevindim. Bu da ne demek? Garip bir mezara benziyor. Kabus.
No! Okay.
Kahretsin. Vay canına, ne kadar büyük bir kek. İlginç. Bu yarasanın kanatları da yenilebilir mi? Ah, aynen öyle ve çok lezzetliler. Hmm, bayıldım. İnanılmaz bir şey. Bence vampir kazandı. Oley! Tebriklerimi kabul edin. <laughs> Bu neydi? Zombi baksana. <laughs> Senin burnunu ısırdım. Bana sandviç yapın. Oley. Aa, anladım. Bu çok kolay. Harika bir seçim. İlk iş bana tost gerekecek. Vay be! Nasıl bir havalı adamsın sen vampir. Şimdi daha fazla peynir ve jambon ekleyeceğim ve harika bir sandviç yapmak için ona mükemmel kare şeklinde koyacağım ve mayonez dökeceğim. Ne kadar da güzel. Mayonez tam üzerinden dökülüyor, tam bir kan gibi. Ve en önemli şey acı cipsler. Bu bir şey olacak. Ay ay ay. İşte bu kadar. Her şey hazır. Şimdi iyice dökmek gerekiyor sandviçin üzerine ve iyice kızartmak. Vay canına, ne istiyorsun? Al bakalım bir hediye. Teşekkürler. Oo. <laughs> Aa, tamam tamam. Ben de yemek yapmaya başlayacağım. Öncelikle böyle rengarenk peynirlerimi rendeleyeceğim ve sonrası onları brülörle eriteceğim. Hadi ateş açalım. Anneciğim. Tamamdır. Şimdi ise kalıpları alıp güzel bir kelebek yapıyoruz ve bunu da yiyebiliriz. Hmm. Bu çok ilginç bir şey. Aa, palyaço, kafan yanıyor. Bu ne koku böyle? Ya, yardım edin. Aa, bir dakika, sakin ol. Yardımcı olacağım. Ah, benim mükemmel saçlarım şimdi bozuldu mu? Oo, çok yakıştı. Ah, evet, çok güldürmeli biliyorsun palyaço. Ama benim tostum hazır. Bon appetit. Oo, yani oh, hayır. Bir dakika durun.
Burada ne var bakalım? Aa, ekmek mi? Kedi maması. Aa, ona bayılırım resmen. Zombi bir sürü mama koyuyor ve muz da kabuğunu atacağım ve biraz salyalarım. Harika. Şimdi her şey hazır.
Let's go!
Ah, ben de tam da acıkmıştım. Bu koku da ne böyle? Aman tanrım, kabus, şimdi kusacağım. Aa, ama bu sandviç çok tatlı. Vay canına, peynir nasıl uzanıyor? Hmm, bu çok lezzetli. Oley! Pekala, sonuncusu. Ah, vay canına, baksanıza ilk kez böyle bir şey görüyorum. Çok iştah açıcı görünüyor. Çıtır çıtır. Ama bir şeyler eksik sanki, anlamıyorum. Aa, hayır, çok acı. Aa, çocuklar neden oturuyoruz? Bir şeyler yapmalıyız. Kimse kıpırdamasın. Palyaçonun silahı var. Oh, teşekkürler palyaço. Ama her şeyi yaptım ve yine doymadım. Senin suçun. Ups. Hey, yeni görevimiz var. Ben makarna istiyorum. Süper. Tamamdır. Ah, sıradan bir şey ama siyah tam gereken. Ne kadar da güzel görünüyor. Aa, çok ilginç. Tamam tamam, sıkılma, bakmıyorum. Bende sakız var bomba gibi. Ama asıl önemlisi onu böyle şişirmek. Sanırım ben bir köpek yapacağım. Hazır. Hap, hap, hap. Aa, seni ısıracağım. Aa, yardımcı olmuyorsun bana. Hayır, seni üzdü mü bu amca? Oo, bir fikrim var. Su olabilirim. Teşekkürler dostum. Ah, rica ederim. Zombi şimdi makarnanı içine koymalı. Aferin. Peki senden ne var şerefsiz? Tabağa ve salçaya ihtiyacım olacak. Her şeyi döküyoruz. Ve üzerine mükemmel siyah makarnamı koyacağım. Üzerine biraz kıyma eklemeliyim. Ve sadece süslemek kaldı. İşte buradalar örümceklerim. Hadi arkadaşlar atlayın. La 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 la. Aa, bu ne böyle anneciğim, canavarlar var. Al bakalım. Hey, sakin ol. Düşünmemi engelliyorsun. Ee, şeker mi? Aa, hayır, dokunma zombiye. Aa, pekala, ben yemek yapacağım. Neyse, bu sakızlardan kocaman birisini yapacağım ve sonra ise onu oklavayla açacağım hamur gibi. Hazır. Şimdi ise bunları böyle özel makineye göndereceğim. Ondan makarna yapacak, baksanıza. Ve şimdi sos olarak Nutella'yı kullanacağım. Hmm, mega lezzetli. Ne kadar da iyiyim. Aferin bana. Biraz pasta süsü ve her şey hazır olacak. Ay işte ben. Bravo bana. Aa, bir şey mi kokuyor? Ateş, yanıyoruz. Aa, ne yapacağımı biliyorum. Oo, zombi, teşekkür ederim söylüyor sana. Sadece birazcık karabiber eklemeliyim. Aa, ne oldu böyle kahretsin? Hey, ne kadar beklemem gerekiyor sizi? Afiyet olsun Enid. Aa, örümcekler mi? Yardım edin. Korkuyorum. Alın şunları. Aa, işte bu çok iştah açıcı görünüyor. Tadına bakacağım. Pembe. Vay canına, bu sakız. Ne kadar güzel. Tamamdır, afiyet olsun. Burada ne var? Yeşil bir şey. Bunun sümük olduğunu söylemeyin bana. Kusura bakmayın. Tamamdır. Biliyorum palyaço, sen kazandın. İşte bu. Teşekkürler. Bu senin için tatlım.